Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, kıymetli hemşerilerimiz. Bugün burada İzmir Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin iki bin yirmi altı yılı bütçesini konuşuyoruz. Bütçeler sadece rakamlarla ibaret değildir. Bu bütçeler vatandaşın hayat kalitesini, güvenliğini ve sağlığını doğrudan etkiler. Bergama'dan gelen talepler ilçemizin altyapı sorunlarının ne kadar acil ve yaygın olduğunu gözler önüne seriyor. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş günü Bergama'da yoğun sağanak yağışın ardından Fatih Mahallesi, Bahçelievler, Bayatlı ve Antik Kent sitelerinde büyük bir felaket yaşandı. Toplam altmış sekiz araç, elli dokuz ev, on iki iş yeri sular altında kaldı. Öncelikle tüm vatandaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun diliyorum. Sel felaketinden hemen sonra sahaya indiğimizde su basan evleri tek tek ziyaret ettik. İş yerlerini tek tek dolaştık. Vatandaşlarımızın gözlerindeki çaresizliği bizzat tanıklık ettik. Ve herkesin söylediği tek bir şey vardı. İZSU sorumluluğundaki dereler ve kanallar temizlenmediği için menfezler tıkandı. Su bize böyle geldi. Bu bir iddia değil, gerçek. Ben de gittim ve yerinde gördüm vatandaşlarımızın sonuna kadar haklı. Sonrasında bazı çevreler meseleyi çarpıtmaya çalıştı. Karayollarının menfezi tıkandı diye bir söylenti yaydılar. Ama gelin görün ki dere karayollarının menfezine ulaşmadan İZSU'nun sorumluluğundaki menfezler tıkanıyor. Zaten tıkanıklık giderildikten sonra su karayollarının dokuza iki buçuk metre genişliğindeki menfezde rahatlıkla akıp gitti. Yani mesele çok açık ve net. İZSU görevini zamanında yapsaydı bu sel felaketinin önemli bir kısmı yaşanmayabilirdi. Vatandaşın zararını yağmur değil ihmal, umursamamazlık ve sorumsuzluk yerine getirerek büyütmüştür. Şimdi sizlere bölgeye gidip bizzat çektiğim görüntüleri izletmek istiyorum. Ve bu da tamamen İZSU'nun sorumluluğunda olan bir bölge. Karayollarının menfezlerine gitmeden burada büyük bir su taşkınlıkları yaşandı. Zamanında burası bir temizli, temizlenmiş olsaydı buradaki evleri ve iş yerlerini sular kesinlikle basmayacaktı. Şu gördüğünüz menfezlerin ikisi de kapalı. Ayrıca e, şu bölgede burada bir yükseklik var. Bu yüksekliğin de e, mutlaka yapılması gerekiyor. Buradaki bu yüksekliğin de bir an önce e, düzeltilerek e, bu kanalların seviyesine düşürülmesi lazım. Çünkü bu yükseklik olduğu sürece burada yağan yağmurlar tekrar burada sel taşkınlarına neden olacaktır. Şu, şu bölgedeki yüksekliklerin mutlaka İZSU tarafından bunların düzeltilmesi gerekiyor. Şu karayolların menfezi orada Eğer bu şekilde devam ederse yine sel suları taşkın yapmaya devam edecek. Menfez de burada otuza iki buçuk metrelik bir menfez. Şuralar tıkal, tıkalıydı. Buralar tıkalı olmasından dolayı da bu bölgeyi su bastı.
Bunlar önce şu karşı eve bastı. Bak, Yüksel Özyeşil bir arkadaşımız var. Onunla oradan güldür güldür bütün dere gibi e, insan, bir insan benim boyunca su.
Evet.
Bütün arabaları sürükle sürükle, çöp tenekede savura savura, yukarıdan tutmuş motorları getire getire. Tabii bizim köşede şişte kaldı.
Burada köprü vardı değil mi abi? Köprü yıkıldı.
Yoldu burası.
Hı.
Yoldu burası.
Evet.
Mecburen köprüyü yıktılar.
Evet.
Gelip yapmadılar da bu şekilde duruyor.
İzsu'nun.
Olalı yirmi gün oldu. yirmi günden bu belediye ne köprüyü açmıyor. İnsanlar burada yüzlerce insan şu yolda geçmeye çalışıyorlar. Arabalarla, motorlar. Yolun halini gördünüz.
Evet, evet, evet.
Yani bunun bir an önce çözülmesi, çözülmesi lazım.
Buranın İZSU'nun en büyük hatası bu kanalları zamanında temizlemediğinden dolayı. Zamanında bunlar temizlenmiş olsaydı bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
Aynen. Hiçbir yaşanmaz.
Merhabalar, Bergama Galenos işletmecisiyim. Ee, yirmi sekiz on iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşen sel felaketinde eğer ki bu dere temizlenseydi hiçbir tarafı su basmayacaktı.